Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ıı, pat spiral patatesi şişe geçireceğim ve fırınlayacağım. Burada patateslerim var. Fırınımı önceden yüz seksen derece ayarladım. Burada yağlı kağıt serilmiş tepsim var. Şişlerim var. Kimyon, karabiber, tuz, tuzum var. Ev yapımı burada patates baharatım var. Şöyle. Pul biberim var. Bir de kekiğim var. Bir de yağım var. Bunu fırçayla patatesin üzerine süreceğim. Şimdi patateslerimi iki tane çubuğun arasına koydum. Dilimleyeceğim şimdi. Bu çubuklar sayesinde tamamını kesemiyoruz patatesin. Şöyle arada düzeltmeniz gerekir. Çünkü kesilmemesi lazım patatesin altının hiçbir şekilde. İsterseniz ince ince dilimlersiniz. İsterseniz de kalın dilimleyin. Ben ince ince dilimliyorum. Çünkü daha güzel pişer. Şimdi ben bunun altını böyle aldım. İsterseniz almayabilirsiniz. Şimdi şişimizi alıyoruz. Ve patatesten geçiriyoruz şişi. Evet arkadaşlar, <laughs> şişten geçirdim.
Heh, tam oluyor. Bu patatesim de oldu. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi yine şişimi alıyorum. Şişten geçirmeye başlıyorum. Bu da oldu. Şimdi bunu da alıyorum böyle. Şöyle ortalar, ortalayın. Şimdi böyle tutuyorum. Şu arkasını kesiyorum. Çok kestim. Şimdi bunu da aynı şekilde kesiyoruz. Bu da oldu. Şimdi şişimizi alıyoruz yine. Evet arkadaşlar, bu da oldu.
Son olarak bu patates, bu patatesimiz de oldu. Evet arkadaşlar, son patatesimiz de oldu. Hatta biraz daha şöyle ortalıyorum şişte. Şimdi bunu yana çekiyorum ve malzemelerimi alıyorum kendime doğru. Şimdi ilk önce yağımızı süreceğiz. Şöyle iyice her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Öyle iyice yağlanması gerekir, yoksa patatesimiz kurur. Bu da istemediğimiz bir şey. Şöyle iyice sürüyorum. Tüm patatesleri bu şekilde yağlıyorum. Böyle üstlerine, yanlarına. Şöyle iyice her yerine sürüyoruz yağı. İsterseniz siz elinizle de sürebilirsiniz yağı. Ben fırçayla sürmeyi tercih ettim. Şöyle kenar aralarına, her yerine sürüyorum yağı. Son olarak son patatesimizi de yağlıyoruz. İyice yedire yedire.
Tüm patateslerimizi yağladık. Şimdi tuz atacağım patateslere. Tuzluyoruz. Hepsini tuzladım. Şimdi karabiber. Şöyle son biraz daha ekledim. Şimdi kekik. Kekiği de koyduk. Şimdi kimyon var. Çok eklemeyeceğim bundan. Pul biber. Ekliyorum. Siz bu baharatlardan istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Patates baharatı var şimdi. Ekliyorum. Bundan bolca ekliyorum çünkü bu çok güzel bir lezzet katıyor. Çok güzel bir tadı var. İyice her yerine attım. Şimdi böyle bunları ovalayın isterseniz. Böyle iyice her yerine gelsin diye. Evet arkadaşlar, şimdi patateslerimizi fırına atacağım. Şöyle alıyorum. Fırınımı açtım. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum.